Merhaba arkadaşlar, kanalımızı yeni açtık. Desteklerinizi bekliyoruz. Abone olmayı lütfen unutmayalım. Kitabınızın 103. sayfasındaki alıştırmaları yapıyoruz. 1. Yağız Bey ayda 410 TL taksitle bir televizyon aldı. Televizyonunun 10 aylık taksitini ödedi. Geriye 14 ay taksiti kaldı. Yağız Bey televizyonu kaç TL'ye almıştır? Bu soruda arkadaşlar Yağız Bey 10 aylık taksitini ödemiş. Geriye de 14 ay taksiti kalmış ve her ay 410 TL taksit ödemekte. O halde ödediği taksit sayısıyla, yani 10 ay ödemişti, geriye kalan taksit sayısını toplarsam 4, 2. Demek ki Yağız Bey'in 24 ay taksitle almış bu ürünü. Televizyonu 24 ay taksitle almış. Ayda 410 TL ödüyorsa o zaman 410 ile 24'ü çarpacağım. Bakın arkadaşlar, 410 ile 24 çarpılırken 410'un birler basamağındaki bu sıfırı dışarıda bırakarak, yani 24'ü bu aşağıya değil de şuraya yazarsanız daha kolay bir çarpma işlemi yaparsınız. Bakın şurayı pembeye boyayalım. Şu sıfırı dışarıda bıraktım. Onu en son çarpımın sonucuna ekleyeceğim. Evet, 1 kere 4 kere 1, 4. 4 kere 4, 16. 2 kere 1, 2. 2 kere 4, 8. Topluyorum. 4, 8 ve 9. Evet, bakın buradaki sıfırı bakın buraya yazıyorum, aşağıya indirip buraya yazacağım. Yani sonucum 4840'tır. Televizyon kaç TL'ye alınmıştır diyor. 4840 TL'ye alınmıştır. Evet, ikinci sorumuza geçebiliriz. 2. Azra 11 tane çilek topladı. Dedesi Azra'nın topladığı çileklerin 17 katı kadar çilek topladı. Azra'nın dedesi kaç tane çilek toplamıştır?
Evet, Azra 11 tane çilek toplamış. Dedesi ise Azra'nın topladığı bu çilek sayısının 17 katı kadar, yani 17 ile çarpacağım dedesinin kaç tane topladığını bulmak için. 1 kere 7 7, 1 kere 7 yine 7, 1 kere 1 1, 1 kere 1 1. Topluyorum. Evet, 7'yi aşağı indirdim. 7 1 daha 8 ve 1. Burada hizalamalar çok önemli. Demek ki Azra'nın dedesi, şöyle yazalım. Dedesi 187 tane çilek topladı. Toplamıştır. Evet, üçüncü sorumuza geçebiliriz. 3. Bir kırtasiyeci 11 düzine kalemin 93 tanesini satıyor. Daha sonra 150 kalem daha alıyor. Buna göre kırtasiyecinin kaç kalemi olur? Şimdi önce bir düzinenin kaç adet olduğunu hatırlatalım. Bir düzine 12 adettir. 11 tane düzine kalemi varmış. Evet, yani 11 tane 12 adet. Değil mi? 11 grup. 11 tane 12. O zaman çarpıyorum. 11 ile 12'yi çarpıyorum. Elinde kaç tane kalemin olduğunu bir bulalım. 1 kere 2 2. Yine 1 kere 2 2. 1 kere 1 1. 1 kere 1 1. 2, 3 ve 1. 132 tane kalemi varmış. Bunlardan 93 tanesini satıyor. 93 tanesini satıyorsa bunu çıkarmalıyım. 93 kalemi çıkarıyorum. 2'den 3 çıkmaz. Ne yapıyorum? Onlar basamağına gidiyorum komşuya. Oradan bir onluk alıyorum. O zaman şunu kırmızıyla hemen gösterelim. Burada o zaman 2 onluk kalıyor ve burada bir onluk sağ tarafa geliyor. 2 de birliğimiz var. Buradaki sayımız 12 oluyor. 12'den 3 çıkarttım. 9. Şimdi 2 onluktan 9 onluk çıkmıyor değil mi? O zaman yan taraftan ne yapacağım? Yan tarafa gideceğim. Burası 0 olacak. Burası da 12 olacak. 12'den 9 çıktı. Yine bu sefer de 3.
39 kalemi kalmış. Daha sonra 150 kalem daha alıyor. O halde 39 kalemim vardı. 150 kalem ekleyeceğim. Bakın hizalamalar çok önemli. 0'ı buraya, 5'i buraya ve 1'i de buraya yazıyorum. Evet, topluyorum. 9, 8 ve 1. Yani 189 tane kalemi olur. Kırtasiyecinin 189 tane kalemi olur. Evet. Dördüncü sorumuza geçelim. Aşağıda verilenlere uygun bir problem kurunuz, kurduğunuz problemi çözünüz demiş. Verilenler kumbara, günde 45 TL ve 3 hafta. Evet, biz buna göre bir problem kurguladık. Problemi okuyorum. Günde 45 TL para koyduğumuz kumbarada 3 haftada kaç TL para biriktirebiliriz? Günde dediği için ve 3 hafta istendiği için önce 3 haftada acaba kaç gün var? Bir haftada 7 gün olduğu için 3 haftada 3 ile 7'yi çarparak 21 gün olduğunu önce buluyoruz. 3 haftada 21 gün var. Her gün ben 45 TL koyuyorsam kumbarama 21 günde ne kadar para birikir? Hemen 45 ile de 21'i çarparak bunun sonucunu bulabiliriz. 1 kere 5 5, 1 kere 4 4, 2 kere 5 10, elde var 1. Şuraya yazalım unutmadan. Evet, 2 kere 4 8, 1 de elde 9. Topluyorum. 5'i aşağı indim. 4 ile 0'ı topladım 4. 9'u da aşağı indim. 945 TL para birikir diyoruz.